Hemen şuradan şöyle hızlı bir şekilde sizi daha fazla bekletmeden. Evet, hazır mıyız? Ürünümüzün ışıkları bu şekilde. Muhakkak bunu çıkartıp bir sallayın. Ama çıkartırken şunu unutmayın. Tezgahta hiçbir sıcaklık yok. Gayet yumuşak. Sanki böyle bir tencerede haşlanmış gibi. Bu videodan sonra Airfryer hakkındaki kafanızdaki bütün soru işaretlerini kaldırmış olacaksınız. Herkese yeni bir videodan merhaba. Yine güzel bir bölümde karşınızdayım. Teknolojik ürün tanıtımı yaptığımız serimize devam ediyoruz. Bugün akıllı süpürgeler kadar popüler olan bir ürün tanıtacağım. Philips Airfryer XXL modelini tanıtacağım. Kutu açılımını beraber gerçekleştireceğiz. Bu arada kanalımda Roborock Q7 Max ve Dyson videolar var. Dyson V15 videosu var. Onları da bu videonun sonuna ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Tabii bir emek sarf ediyoruz. Sizlerden de ricam emeğin karşılığı olarak videoyu beğenip kanalıma abone olursanız ve yorum yaparsanız sevinirim. Bu arada kullananlar da aynı şekilde memnun olup olmadıkları hakkında yorum yaparlarsa sevinirim. O zaman hazırsanız Philips Airfryer kutu açılımı başlıyor. Bu videodan sonra Airfryer hakkındaki kafanızdaki bütün soru işaretlerini kaldırmış olacaksınız. Hemen şuradan şöyle hızlı bir şekilde sizi daha fazla bekletmeden kutu açılışını gerçekleştirelim. Bu arada kutu açılım videolarını sevmeye başladım. Kanalımda böyle yararlı olabilecek ya da sizlerin merak ettiği konular veya teknolojik ürünler. Sadece teknolojik ürün değil, farklı konularda da bu tarz kutu açılımları gerçekleştireceğiz. Evet, ürünümüz burada. Şöyle bakın, herhangi bir açılma yok. Dediğim gibi yine sizin huzurunuzda açıyoruz. Evet, kutunun içinden çıkan işte kullanım kılavuzu, kitapçığı. Yine aynı şekilde bir ızgarası. Şöyle koyayım. Bunların hepsini değerlendireceğiz zaten. Şunu da şöyle atalım. Evet, hazır mıyız? O bayağı derinmiş, büyükmüş. Şunu şöyle hemen aşağıya koyacağım. Öyle çıkaracağım.
Tabii XX Large modeli olduğu için diğerleri gibi küçük bir model değil. Evet, işte ürün burada. Kutunun içinden herhangi bir başka bir ürün çıkmadı. Bunları şöyle koyalım. Evet, şu şekilde dışı da aynı şekilde koruma altına alınmış. Bunu da buradan yani kesmeden çıkarabilir miyim? Muhtemelen altındadır ama şöyle bakayım. Artık şöyle üstten açalım. Evet, ürünümüz bu. Şöyle. Beyaz modeli bu. Siyah modelini de tercih edebilirsiniz. Bu sizin evinizdeki beyaz eşyaların rengine göre değişebiliyor. Tabii tercih sizin. Bu arada bu ürünü taşıması da kolay. İşte iş yerinde de kullanabilirsiniz. Aynı şekilde evde de kullanabilirsiniz. Her yerde, işte fırının olmadığı yerlerde özellikle kullanabilirsiniz. İşte detaylı bahsedeceğiz. Detaylı ürünün neler yapabileceğinizden bahsedeceğiz. İşte haznesini açacağım. Bu arada hediye verildi. İçinde birkaç tane hediyesi var. Onlardan da bahsedeceğim. Şuradan şöyle şu bantları da sökelim. Bu arada şu yemek pişirme haznesi özellikle sulu yemekler için kullanabileceğiniz bir hazne. Bu hediye tabi. Bunun normal fiyatı 700 TL civarında. Bu ürüne özgü bir hediye olarak geldi. Bir de kek kalıpları yine hediye olarak geldi. Tabi bu artı bir avantaj sağlayacaktır. Çünkü sulu yemek yapacağınız zaman herhangi bir aparat işte şuna 700 TL vermeden size hediye olarak gelmiş oluyor. Şunu aynı şekilde koyuyorsunuz içine. Buradan pişirim gerçekleştiriyorsunuz. Bu arada bu Quick Clean teknolojisiyle üretilmiş. Bunları yıkayabiliyorsunuz. Onu da hemen bilgisini vermiş olalım. Devam edelim yine açmaya kutuyu. Bakın yine haznesinin içinde şu ısının eşit bir şekilde dağılmasını ve ürünün eşit bir şekilde pişmesini sağlayan bir aparat. Bu arada bu teknoloji aslında yeni bir teknoloji değil. Yaklaşık 10-12 yıl, 15 yıl önce de yine bu teknoloji vardı. Birçok marka ve model bu tarz uygulamalara girmişti ama tabii Airfryer'lar özellikle son 2-3 yıldır çok fazla gündemde yer etmeye başladı ve popülaritesi de gittikçe de artırmaya devam ediyor. XX Large o modeli olmasından kaynaklı olarak bakın burası, buradaki haznesi çok geniş.
Eğer geniş bir aileyseniz muhakkak XX Large modelini almalısınız. Eğer almayı düşünüyorsanız. Ama işte aileniz geniş değilse bunu bu kadar hani XX Large modeli almanızı tabi tercih sizin ama XX Large modelini almanız size biraz fazla olacaktır. Daha küçük modellerini alabilirsiniz ama geleceği düşünerek hani daha kalabalıklaşacağız diye düşünürseniz de o zaman XX Large modelini alabilirsiniz. Çünkü bu teknolojik ürünler bir defa alınıyor. Devamında 2-3 defa alma gibi bir şansımız çok fazla olmuyor. Biraz ürünün özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Bu arada fanı yani rezistansı şu üst kısımda ama açık kapalı şekilde değil, dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu mümkün olduğu kadar temizlememiz gerekiyor. Çünkü işte tavuk yapacağız. Tavuktan sonra balık yapacağız ya da işte farklı ürünler yapacağımız zaman burada herhangi bir ürünün yağı kaldığı zaman o yağ diğer yapacak olduğunuz şeye geçebiliyor. Özellikle hem uzun ömürlü olması açısından hem de kokuların birbirine karışmaması açısından buradaki rezistansın olduğu bölümü temizlemeniz gerekiyor. Bir artı güzellik daha söyleyeceğim. Şu gördüğünüz kaydırak kısmı, kızak kısmı yüksekte olduğu için bakın şu alanda herhangi bir tezgahınıza değme ya da tezgahınızı eritme gibi, zarar verme gibi durum söz konusu olmuyor. Herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Şunu da göstereyim. Şu ürünün takılışını da göstereyim size hemen şöyle. Şuradaki parça, bakın şu kısım şöyle hemen buraya giriyor. Sonrasında şuradan çıt diye bir ses geliyor ve şu an oturdu. Şimdi özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yani bu ürünün fırında ne farkı var? Şimdi fırınlarda bir pişirim yapacak zaman önce belli bir ısıya kadar, dereceye kadar ısıtmamız gerekiyor. Yani öncesinden çalıştırmamız gerekiyor ki sonrasında işte uzun vadede o ürünü pişirmeniz gerekiyor. Ama bunda ise önceden ısıtmadan ürünü içine koyabiliyorsunuz. Pişirme derecesi ölçüsünde pişirerek hemen servis edebiliyorsunuz. İşte fırından farkı bu. Fırında işte bir 2-3 saatlik bir pişirim süresi olurken bu hemen hemen 1,5 kat hızlı o pişirme süresini azaltmış oluyor. Bu arada bu içindeki haznesiyle ilgili şunu belirtmek istiyorum. Alüminyum kaplı çelikten üretildiği için de hani çok da böyle sağlığa zararlı bir ürün değil. Bu arada kablosunu koyacağımız yerde çok güzel böyle bir hazne yapmışlar. Hani kablo dışarıda dağılık bir şekilde durmuyor. Bakın dağınık bir şekilde durmuyor. İçine koyarak şu şekilde çok rahat bir şekilde koyabiliyorsunuz. Yani kablo kalabalığından da kurtulmuş oluyorsunuz. Aynı şekilde yine hemen üstünde de fan var. Buraya dikkat edin. Zaten bir uyarı var. Sıcaklık fanının olduğunu gösteriyor. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yani aslında şöyle söyleyeyim. Bu ürünün diğer tarafı da, sağlıklı tarafı da şu. Çok az. Yani bir yemek kaşığından daha az, bir tatlı kaşığıyla kullandığınız yağla ailenize sağlıklı yemekler sunabiliyorsunuz. Tabii birçok şey var. İşte balık kızartabiliyorsunuz, tavuk yapabiliyorsunuz, sulu yemek yapabiliyorsunuz. Hatta yoğurt mayalama var. Aklınıza gelecek birçok ürünü, pasta bile yapanlar var. Bu üründe yapabiliyorsunuz. Biz de deneyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Bugün bir tavuk pişireceğiz. En azından kullanıcı deneyimini sizlere sunmuş olacağız. Bakalım gerçekten söylenildiği gibi Tavuğu güzel bir şekilde pişirecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Videonun sonunda tadına bakacağız. Orada değerlendireceğiz. Fişini taktıktan sonra hemen şuradan bir açalım. Evet, ürünümüzün ışıkları bu şekilde. Bu arada beyaz rengi üzerinde herhangi bir parmak izi yapmıyor ama siyah renginde parmak izi olduğu şeklinde birçok duyum aldık. Şimdi buradaki tuşların özelliği, şurada yanıp sönen dondurulmuş gıdalar için aynı şekilde sebze, balık, tavuk ve but ve aynı zamanda tavuğu bütün olarak pişirmek istiyorsanız aynı şekilde koyabiliyorsunuz. Şu tuş her şeyi otomatik ayarlamanızı sağlıyor. Şöyle söyleyeyim. Diyelim ki bir tavuk aldınız. İçine tavuk koyacaksınız. İlk defa tavuğu koyduğunuz zaman içine koyduğunuz yemeği fark ediyor, anlıyor ve hafızaya kaydediyor. Tavuk koyduysanız tavuğun ne kadar pişmesi, ne kadar sürede pişmesi gerektiğini algılıyor ve bundan sonra herhangi bir tavuk koyduğunuz zaman buradan bir seçme işlemini gerçekleştirmiyorsunuz. Koyuyorsunuz tavuğu, kendisi otomatik olarak hafızaya kaydettiği için aynı şekilde size pişirip geri veriyor. Manuel ayarlayacaksanız yine buradan ısısını ve şuradan süresini kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. İşte bu diyelim ki siz beğenmediniz. Otomatik kendi algıladığı, işte hafızasına kaydettiği şeklini beğenmediniz. Biraz daha sert pişsin veya biraz daha fazla pişsin derseniz yine derecesini buralardan zaman olarak ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde favoriye ekleyeceğiniz derece ve ayarlamaları da yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Menüler arasında gezmek için de yine öndeki şu tuşu sağa sola çevirerek menüler arasında gezebiliyorsunuz. Sonra da üzerine basarak seçebiliyorsunuz. Bu da sesi aynı şekilde yine iptal etmek için şuradan geri tuşuna basarak tekrardan aynı menüye gelebiliyorsunuz. Şimdi özellikle derece konusunda manuel ayarlama yapabiliyorsunuz. Şuradan bastığınız zaman 40 derece minimum, maksimum da yine 200 derece ayarlayabiliyorsunuz. Yine seçtikten sonra ortadaki tuşa basarak aktif hale getirebiliyorsunuz. Aynı şekilde zaman olarak da bastığınız zaman buradan yine bakın göstereyim şu şekilde 1 dakikadan 60 dakikaya kadar zamanı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde manuelde ürüne müdahale edebiliyorsunuz. Yemeği pişirirken özellikle belli bir süreye geldiğinde, yarısına geldiğinde muhakkak bunu çıkartıp bir sallayın. Ama çıkartırken şunu unutmayın. Buradan durdurun. Çünkü durdurmadığınız takdirde bunu çıkardığınız zaman şey devam edecek. Buradaki dakika devam edecek. Sizin yemeğinizin pişirme süresinden gitmiş olacak. Diyelim ki burada salladığınız işte bir dakika oyalandınız. Yemeğiniz bir dakika belki ona göre ayarlamayacak. Ama bunu çıkarmadan durdurup çıkarıp şöyle bir Sallayıp hani en azından altı üstü yer değişecek şekilde salladıktan sonra tekrar koyup aynı şekilde tuşuna basıp devam edebilirsiniz. Bunu muhakkak her pişireceğiniz yemekte yapmanız gerekiyor. Tabii az önce size tavuk pişireceğimizi söylemiştim ama önce bir köfteyle bir deneyelim. Çünkü tavuktan biraz daha çabuk pişecektir. Bu arada içine yağlı kağıt koyduk. Yani en azından kirlenmeyecektir. Çünkü alt taraf kirlenmesini çok da istemezsiniz. Şöyle köftelerimizi yerleştireyim. Hemen şuradan ısısını ayarlıyorum. 180 derece. Buradan da yine şöyle köfte yaklaşık olarak bir 10-12 dakika. Hadi 12 dakika ayarladım. 12 dakika ayarladım. 180 derece 12 dakika. Hemen ortadaki tuşa basıyorum. Şu an başladı. 12 dakika sonra bakalım nasıl bir lezzet ortaya çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Sonrasında bir de tavuk pişireceğiz. Aynı şekilde tavuğun da lezzetini size anlatmaya çalışacağım. Bu arada çok fazla sesi yok. Gayet sessiz. Şimdi sizin en çok merak ettiğiniz kafanızdaki soru işaretlerinden bir tanesi kokusu konusunda. Yani şöyle söyleyeyim, sıfır koku beklemeyin. İlla koku olacaktır ama öyle aman aman bir rahatsız edecek şekilde bir kokusu yok ama kokusu var. Eğer kokudan rahatsız oluyorum derseniz ürünü aspiratörün altına alarak, aspiratörü de çalıştırarak o kokuyu az olan, sizi rahatsız edebilecek olan küçük de olsa bir kokuyu oradan tahliye edebilirsiniz. Şimdi kafanızda oluşabilecek sorulardan bir tanesi de şu. İşte duman oluyor mu? İçindeki o rezistansının temizliğini sağlıklı bir şekilde yaparsanız en azından çalıştığında, çünkü çalıştıktan sonra yağ, içinde kalan yağ, rezistansta kalan yağ yanacaktır. Yandığı için duman oluşacaktır. Bu normal fırınlar için de geçerli. Rezistansını sağlıklı bir şekilde temizlerseniz herhangi bir dumanla karşılaşma riskiniz yok denecek kadar az. Haznesi öyle çok fazla büyük, hani bir fırın yemeği falan şeklinde beklemeyin. Hani böyle bir fırın tepsisine koyarım, o kadar bir haznesi yok. Ama dediğim gibi 4 ya da 6 kişilik aile için gayet ideal pişirimler gerçekleştirecektir. Şimdi 4 dakika kaldı. Bir durdurup bakacağım. Oo, gayet güzel. 4 dakika sonra çok da lezzetli olacağını düşünüyorum. Açma kapama tuşuna basarak açtığım için bakın dakika durdu, ilerlemiyor. Şimdi tekrar kapatıyorum. Aynı şekilde basıyorum, devam ediyor. En çok merak ettiğiniz konulardan bir tanesi de işte ısınma konusu. Şu an yani bir sıcaklık var evet ama elinizi dokunabiliyorsunuz. Sadece şu hazne biraz şuralara göre biraz daha sıcak ama tezgahta hiçbir sıcaklık yok. Evet, şöyle dokunuyorum. Herhangi bir sıcaklığı alt kısma vermiyor. Şuradaki tuş ise içindeki yiyeceklerin 30 dakika boyunca sıcak kalmasını sağlıyor. Bu da artı bir özelliği.
Evet, yiyecekleri yaptık. Şu an hazır. Kısa zamanda patates kızartması, brokoli, tavuk ve köfte yaptık. Şimdi bunların tadına bakacağım. Bakalım gerçekten denildiği kadar güzel pişiriyor mu? Önce kızartmadan başlamak istiyorum. Bu arada çok çok az bir çay kaşığı kadar bir yağ kullandık. Ben beğendim. Kızartması özellikle çocukların için de gayet sağlıklı olacak. Şimdi brokoliden şöyle hemen gayet yumuşak. Sanki böyle bir tencerede haşlanmış gibi. Brokoli de beğendim. Bunu da güzel pişirmiş. Şimdi asıl önemli olan işte bu et kısmı. Çünkü bunlar pişireceğine eminim zaten ama şöyle köfteyi. Şimdi köfte tabii sizin derecesini ayarlamanıza göre değişir. Biz normal bir pişim istedik. Gayet de güzel pişirmiş. İçi böyle hafif sulu. Güzel pişirmiş. Her tarafını eşit derecede pişirmiş. Bunu beğendim. Şimdi aynı şekilde tavuktan da bir parça alacağım. Şuradan küçük bir parça alayım. Tavuk da güzel. Yani böyle bir fırın lezzeti ya da böyle bir kızartma lezzeti hepsini harmanlamış güzel bir lezzet ortaya çıkarmış. Özetleyecek olursak ürünle ilgili şunu söyleyebiliriz. Menüsü kolay kullanımlı. Hafızaya alabiliyorsunuz. Ürünleri tek tek seçebiliyorsunuz. Kendi hafızasına göre de pişirebiliyor. Artı işte yine aynı şekilde tezgahınız ısınmıyor. Yıkaması kolay. İçinin malzemelerini yıkaması kolay. Koku olarak tam kokusuz değil ama şöyle aman aman bir koku da dışarıya yaymıyor. Zamandan tasarruf sağlıyor. Artı özelliklerden bir tanesi bu. Ama pahalı bir ürün. Fırından farklı olarak da işte zamandan tasarruf sağlıyor ve daha çabuk, daha kısa sürede pişirim gerçekleştiriyor. Tabi tercih sizin. Bunu alıp almama konusunda karar sizin, tamamen sizin isteğinize bağlı.
Ama şunu da söyleyebiliriz. Çalışan aileler için artık günümüz şartlarında ailelerin birçoğu çalışıyor. O yüzden kısa ve pratik çözümler üretiyor. Tercih tamamen sizin. Videoyu sonlandırıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Özellikle kullananlar yorumlar kısmında da belirtirlerse neler yaptıklarıyla ilgili en azından almak isteyenler için bir kılavuz oluşturmuş oluruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.